Merhaba arkadaşlar, bu YouTube'da ilk videom. PES 2025'te hızlı maç oynuyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın, sizi seviyorum. Rakip sonunda geldi.
Türkiye'nin iki büyük kulübü Galatasaray ve Beşiktaş tarihi rekabetlerinin bu yeni bölümünde karşı karşıya gelecek. İstanbul'un Avrupa yakasında bulunan iki takım da Türkiye'nin dört bir yanından destekçilere sahip. Geçtiğimiz dönemde büyük isimlere, unutulmaz sonuçlara ve iki tarafın harika anlarına ev sahipliği yapmış bu derbide bugün de kelimenin tam anlamıyla mükemmel bir mücadele izleyeceğiz. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Maç başladı. Bitmeyen mücadelenin yepyeni bölümündeyiz. Önemini hiç yitirmeyeceği o kadar belli ki. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Güzel deneme ama başarılı olamadı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Kaleyi görüp şansını deniyor. Ve topu kaptırdı. İşte karşı hücum için fırsat. Kanada doğru yolluyor. İlerleyecek bir yol buldu.
Ceza sahası bu durumdayken büyük hayal kırıklığı oldu.
Galatasaray henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Pasını verdi.
Şut çekiyor.
Messi, güzel gol.
Gol! Galatasaray'ın golü. Olağanüstü, şahane bir gol.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Rakiplerin arasından hemen müdahale etti. Davies. Galatasaray daha çok fırsat yakalayan taraf ve şu dakikada 1-0'lık üstünlükle maça devam ediyorlar. Defansın arkasına ve ilerliyor. Topa doğru yarış başladı adeta. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Bellingham, Foden aradan gönderiyor. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Sert ve planlı bir baskı. Kontratağı başlatabilecek mi? Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Çok önemli bir müdahale. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. David Villa bana mısın demiyor. Taç atışı kullanılacak.
Ve ilk yarı bitti.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor. Yeniden bir aradayız.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Güzel aşırttı. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Davies.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
David Villa. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Güzel okudu. Galatasaray tek farklı önde. Uzaklaştırmayı başardı.
The attendance for this match was 71,898.
Haaland serbest vuruş kullanacak. Bellingham. Çok yerinde bir müdahale oldu. Uzun menzilli bir top. Sağ kanada oynadı ve müdahale geldi. Messi topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Bitirmek istiyor. Çok azimli bir futbol oynuyor.
Yakına ve yerden oynamak fena fikir değil açıkçası.
Kesinlikle savunmaya kıyasla epey kısa kalıyorlar. Kaleci duruma müdahale ediyor. Mbappe, Mbappe! Ve topu tekrar kazanıyorlar. Benetti kabahatinin farkında gibi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
İyi yolladı. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Haaland! Eyvah eyvah. Bu ne kadar pahalıya patlayacak bakalım.
Kaleci çok sakin, çok dikkatli. Maçın kaderini belirleyen bir an izlemiş olabiliriz.
Mbappe topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Sneijder. Yakınında rakip yok. Bitirebilir. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Çok güzel fırladı. Rüdiger topu uzaklaştırıyor.
There will be 3 minutes added time.
Guardiola topu geri almak için acele etmeleri gerek. Yeniden deniyorlar. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Çok çok
Ve maç bitti.
Buraya kadar maç bitti. Galatasaray kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın güzel bir galibiyetti. Messi maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Bu mükemmel bir galibiyetti. Bunun gibi maçlarda tabeladaki skor maçta olan her şeyi meşru kılıyor.
Evet, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Fine win for our boys.
Daha çok PES videoları ya da başka bir oyun videosu istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Taraftarlarla beraber galibiyeti kutlayan oyunculara bakın. Eski ateşli derbileri hatırlatan.
Kanala abone olup like atarsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Şimdiden herkese teşekkür ederim.